Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir yayına da. Pazar günü bülteniyle karşınızdayım. Birbirinden güzel maçlar hazırladım. Umarım yanıltmazlar. Bu videoyu erken çektiğim için şu anda cumartesi günü neler oldu bilmiyorum. Cuma günü şu anda bu videoyu çekiyorum. Erken saatte çektim. Cuma günü videoda vermiş olduğum ilk maç Shanghai Speak maçı tam da dediğim gibi oldu. Ev sahibi 3-0 kazandı. Zaten ben de öyle bekliyordum. Evin ilk yarıdan gol atarı, ev sahibinin 1.5 üstü, 1 ve 1.5, hatta 1 ve 2.5 üstü demiştim. Yurt dışından oynayanlar da her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilir demiştim. İlk maçımız çok güzel geldi. Tam da beklediğim gibi. Tabii biz bunları kuponlaştırmıştık. Nerede? Ücretsiz Telegram grubumuzda. Telegram grubumuz iddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram'da taratırsanız zaten linkini de yorumların altına sabitleyeceğim. Oradan bekliyorum arkadaşlar. Ay sonuna kadar ücretsizdir. 1 Ağustos'tan sonra ücretli gruba geçeceğiz. Neden 1 Ağustos'tan sonra? Tabii ki ligler başlıyor. Bizim kendi ligimiz Türkiye Ligi, İtalya, İspanya, Almanya, İngiltere, Fransa ve diğer ligler başlıyor. Eski takipçilerim bilir bu liglerde neler yaptığımızı, nasıl kazandığımızı. Tabii sizler de görmek için en azından şu anda alt liglere oynuyoruz. Alt liglerde bile fena gitmiyoruz. Gelin görün. Deneyin arkadaşlar. Fazla bir zamanımız kalmadı. 15-20 gün içerisinde diğer ligler başlayacak. Bakarsınız tahminlerim nasıl. Hoşunuza giderse beğenirseniz, başarılı bulursanız kalırsınız. Başarısızsam zaten çıkarsınız. Herhangi bir ücret falan talep etmiyorum. Ama dediğim gibi bomba gibi geliyoruz. Ağustos ayında bence harika bir süreç, bir sezon geçireceğiz. Hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Cumartesi videosu da yayında. Orayı da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Birbirinden güzel harika maçlar hazırladım. Cumartesi videomda aynı zamanda da kuponlarım da var. Nerede? Telegram grubunda paylaşıyorum. Mutlaka da oraya bekliyorum arkadaşlar, Telegram grubuna. Aynı zamanda beni Instagram'dan da mutlaka takip edin. Oraya da ara ara fırsat buldukça bir tane en güvendiğim maçı atmaya çalışıyorum. Oradan da size yardımcı olurum diye düşünüyorum. Onun da linkini gene yorumların altına sabitleyeceğim. Tabii bütün bunları söyledik. YouTube algoritma gereği de bir de like bekliyorum arkadaşlar. Şöyle bir videoyu durduralım. Durdurmanıza gerek yok zaten. Aşağıya indirin. Alt tarafta beğeni tuşu var. Bir beğenilere abone olun. Hafta sonu çünkü çok güzel kuponlar hazırladım. Özellikle de YouTube için yaklaşık 5.5 oranlı bir kuponum var. Denemek isteyenlere bol şans diliyorum. Tabii bunları idealleştirilmiş bir şekilde de Telegram grubunda paylaşacağım.
Evet, ilk maçımız saat 14'te İsveç Ligi'nde arkadaşlar. Utsikten Jönköping maçı. Şimdi <coughs> lider ile üst lig isteyen bir iki takımın mücadelesi. Fakat bu iki takımı ben yakından takip ediyorum. Daha önceki maçlarını da izledim. Hatta bu maça çalışırken de son 5 maçlarını 3'er dakikalık 5'er dakikalık özetlerini izledim. Jönköping'in ev sahibi karşısında ciddi bir üstünlüğü var. Yani şu anda bence bu oranlar yanıltıcı diye düşünüyorum. Bence Jönköping tarafındayım ben bugün. Yani bu son 5 maçını da Jönköping kazanmış ev sahibi karşısında. Hatta son maçını gene bu sahada 1-0 kazanmış. Günün gene bence en keyifli, en güzel maçı olacaktır. Hatta geçen sefer de söyledim, şimdi de tekrar ediyorum. Bu maçın skorunu bilen bir arkadaşımızı, hatta iki arkadaşımızı not alacağım. Ücretli gruba geçtiğimiz zaman bir ay ücretsiz olarak bir ay misafir edeceğiz ücretli grubumuzda. İki arkadaşımız olsun arkadaşlar. Eğer geçen videolardaki sormuş olduğum skor sorusunu maalesef bilen olmadı. Bu maçın da eğer skor sorusunu bilen çıkarsa iki arkadaşımızı ücretsiz Ağustos ayında bir aylığına ücretsiz olarak misafir edeceğim. Utsik'ten Jönköping maçının skorunu soruyorum. Evet, nerede kalmıştık? Evet, ben Jönköping tarafındayım. Bu maçta da Jönköping'in en azından yenilmeyeceğini düşünüyorum. Her ne kadar ev sahibi lider de olsa ezici bir deplasmanın ezici bir üstünlüğü var. Ben bu serinin devam edebileceğini düşünüyorum. Bu maçta tabii ki karşılıklı gol bence kaçınılmaz olacaktır. Bunun bir 41 oranı var. Aynı zamanda ben her iki taraftan da ister ev sahibi olur, ister deplasman olur. İkisinden de en az ikişer gol bekliyorum arkadaşlar. Dolayısıyla siz de benim gibi düşünüyorsanız, yani bu maçın bir kere 1-1'i var. Bir taraftan bir taraf mutlaka 2'yi bulacak diye düşünüyorsanız karşılıklı golü veya 2.5 üstü tek başına almayın. Oran aldığımıza değsin. Karşılıklı gol var ve 2.5 üst 1.68 oran yapar. Dediğim gibi denemek isteyenler ev sahibinin de 2 tane golünü değerlendirebilirler. Bunun da oranı 1.68. Ben bu maçın en az 2-2, 3-2 gibi bir bantta biteceğini düşündüğümden kaynaklı 3.5 üstte 2.28'den denenebilir. İlk yarısından da gol ve goller beklediğim bir maç. Yurt dışından bizi takip edenler her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Aynı zamanda da gene yurt dışı için söylüyorum. İlk yarı bir üst seçeneği var. İlk yarı bir üst seçeneğini işaretlerlerse bence en azından bir tane gol geldiğin zaman iade alırız. İkinci gol ballı kaymak olur.
Bunun da oranı şu anda yurt içinde bile 1.5 üstün oranı 2.22. Yurt dışında 2.60, 2.70'tir. Bir üst seçeneğinde oranı 1.80, 1.90'dan aşağı değildir arkadaşlar. Bence yurt dışından bizi takip edenler ilk yarı bir üst seçeneğini değerlendirirlerse bence en azından bir gol bence cepte diye düşünüyorum. İkinci gol neden olmasın? Bir gol gelirse zaten iade alacağız, garantileyeceğiz. Evet, bir diğer maçım Bellinzona Wil 1900. Yalnız arkadaşlar İsviçre Ligi bu hafta ilk maçları. Dolayısıyla ana kuponlara asla ve asla girmez. 3. 4. kuponlara girebilir. Çünkü takımları bir 4-5 hafta izleyip nasıl geri dönecekler, hangi formatla oynayacaklar, hocaları nasıl bir düzenle oynatacak, bunları görmek lazım. 4-5 hafta sonradan takımlar oturup uyum problemi var. Dolayısıyla bunların hepsini izleyeceğiz, takip edeceğiz. Ben sizin yerinize daha da fazla izleyeceğim tabii ki. Bunları takip edeceğiz. 4-5 hafta sonra takımların nasıl oynadıklarını 3 aşağı 5 yukarı artık bilmeye başlayacağız. Ondan sonra daha rahat tahminlerde bulunabileceğiz. Şimdi ben bu maçlarında hazırlık maçlarını, bu takımların da hazırlık maçlarını izledim. Geçen seneden de zaten takip ettiğim eski takipçilerim bilir. Wil 1900 maçlarını biz kaçırmıyorduk. Bu sene de kaçırmayacağız diye düşünüyorum. İlk hafta olması dolayısıyla tabii ki biraz temkinli olmak lazım. Ana kuponlara değil, 3. 4. düşük misli oynadığımız kuponlara yer verebiliriz. Şimdi bu maçı ben bir kere birbirine iki takımın da gol atmasından bekliyorum. Tabii bunu bekliyorum derken sakın ola ki şey düşünmeyin. Hazırlık maçları ve geçmiş maçlarından özetlerini izleyerek söylüyorum bunları. Eğer bu takımlar bizim beklediğimiz gibi geri dönerlerse bu maçın bir kere karşılıklı golü kaçınılmaz diye düşünüyorum. Aynı zamanda da bir taraftan bir taraf mutlaka ikinci golü bulacaktır. Yani bu maç üste de taşınabilir. Dolayısıyla risk alıp karşılıklı gol var ve 2.5 üst deneyebiliriz. İkinci golü de ben Bellinzona tarafından geleceğini düşünüyorum. Deplasman 1.5 üstte 1.64'ten de değerlendirilebilir. Ama dediğim gibi ana kuponlara değil. Çünkü ligin ilk hafta maçı, temkinli olmak lazım. Evet, bir diğer maçımızda saat 16'da Norrköping Degerfors maçı arkadaşlar. Şimdi Degerfors'u geçen hafta üstüne basa basa da anlatmıştım. Çok kötü bir takım. Bu ligde zaten hemen hemen düşen 3 aşağı 5 yukarı belli gibi arkadaşlar. Göteborg'la Varbergs bence bu ligin düşeceği, kesin düşeceği takımlardan ikisidir. Play-out oynayacak AIK Ve daha sonra da Degerfors üzerinde. Benim gönlüm AIK'in üstte kalması, Degerfors'un playout oynamasından yana ki izlediğim hem AIK'i geçen hafta izledim hem Degerfors'u da izliyorum. Benim izlediğim Degerfors bence yer değiştirirler. AIK yoluna devam eder. Playout oynayacak takım Degerfors olacak diye düşünüyorum. Şimdi Norrköping'e karşı ben Degerfors'u bu haftada hiç şans tanımıyorum arkadaşlar. Norrköping en az 2 tane atarak bu maçı kazanacaktır. Benim buradaki ana bahsim evin 2 tane gol atarı olacak. Yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar da her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Aynı zamanda tabi bunu dediğim için ilk yarısında da gol da bekliyorum doğal olarak. Bunu da ev sahibi tarafından bekliyorum. 1.43'te güzel bir oran açılmış. Bence iddianın bize hediyesidir. Kaçırmayın derim. 1.43'te ev sahibinin ilk yarı gol atarına verilmiş. Yurt içi oynayan arkadaşlar 1.43, yurt dışından oynayan arkadaşlar bunu 1.55 1.60 bandında alırlar. Çok güzel bir oran. Sakın ola ki kaçırmayın arkadaşlar. İddianın bize bir hediyesidir bu bence derim. Gene gelelim 17.30'da bir diğer maçımız. Gene maalesef İsviçre Ligi'nden Young Boys Lausanne. Arkadaşlar az önce söylediğim gibi ligin ilk maçı kesinlikle ana kuponlara girmez. Umarım beklediğimiz gibi geri dönerler. Çünkü ona göre yorum yapıyorum. Hazırlık maçlarını izledim. Eski maçlarını 5'er dakikalık, 3'er dakikalık periyotlarla izledim. Bıraktığımız gibi gelirlerse Young Boys deplasmana burada çok rahat bir şekilde 2 tane hatta 3 tane bile atabilir. Umarım bıraktığımız gibi gelirler. Zaten Young Boys'u hepimiz biliyoruz. Bu ligin lokomotifidir. Açık ara lideridir. Umarım bıraktığımız gibi gelir ama asla ve asla ana kuponlara girmez. Bir 3-4 hafta izledikten sonra neler yapabiliriz onu konuşacağız. Şu an için sadece dediğim gibi hazırlık maçları, işte eski maçlar, bir de bildiğimiz takım olduğu için bunu söyleyebiliyorum. Ama asla ilk etapta ana kuponlara almayalım arkadaşlar. Şimdi de şu bir aşağıya inelim. Şu beğeni tuşuna bir basalım arkadaşlar. Unutuyorsunuzdur. Evet, keyifli, zevkli, akıcı oluyor ama bunu da dinlerken de beğeni tuşuna mutlaka basmak lazım. Bunu ben istemiyorum. Beni beğenmeyin zaten arkadaşlar. YouTube algoritma gereği isteniyor. Videolarımızın daha ön plana çıkabilmesi için. Zaten bu aralar evet beğeniler bayağı düşük geliyor. Bunun da tabii sebebi hani sizlerden kaynaklı değil. Herkes yaz modunda, tatil modunda. Zaten doğru dürüst maç da yok. Ama hafta sonu olması Hafta sonu olmasından kaynaklı şu cumartesi ve pazar videolarına güzel bir beğeni bekliyorum. Hafta içi zaten haklısınız, evet. Hem iş hem hava sıcaklığı hem de fazla maç yok. Haklısınız ama hafta sonuna yüklenelim arkadaşlar. Videolarımız biraz daha ön plana çıksın. Öncelikle hepinize tabii ki teşekkür ediyorum. Dün baktım. YouTube'un artık bizi izlenmelerde önerdiği %25'leri bulmuş. %5'lerdeydik. Sonra yavaş yavaş %10, %15. Şu anda %25 bizi YouTube öneriyor. Sizlerin sayesinde teşekkür ediyorum. Ama biraz daha like'lara abanırsak şöyle bir %40, %50'leri bulalım ki biz de diğer kanallar arasına girebilelim. Evet, Young Boys'ta kalmıştık. Arkadaşlar Young Boys burada rakibine en az 2 tane, 3 tane gol atarak çok rahat bir şekilde kazanması gerekiyor. Normal şartlarda tabii ki. Asla ve asla ana kuponlarda değil. İleriki zamanlarda daha rahat bahisler alacağız. Bıraktığımız gibi geri dönerlerse en az 2 tane atarak çok rahat bir şekilde kazanmasını bekliyorum. Evin 2 tane atarı 1.26, 2.5 üst 1.27. 3 tane gol beklemektense zaten bu ligin lokomotifi Young Boys. Young Boys'tan 2 tane gol beklemek aynı orandan daha mantıklı. Aynı zamanda da ev sahibinden de ilk yarısından da gol bekliyorum. Bunun da oranı 1.34. Dediğim gibi Young Boys'un kazanmasını beklediğimden kaynaklı da 1 ve 1.5 üst 1.42 oranıyla değerlendirilebilir. Hazır madem yüksek oran kovalayacağız. İlk maçlar olduğundan dolayı bana sorarsanız gelin biz bunu 1 ve 1.5 üst alalım. 1.42. Yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar da her iki yarıyı da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur. Evet, bir diğer maçımda arkadaşlar gene aynı ligden gene dediğim gibi ilk haftası temkinli olmak lazım. Saat 17.30'da Zürih Yverdon maçı. Bunda da aynı şekilde arkadaşlar Zürih yani bu ligin lokomotifi, her ne kadar geçen sezon kötü bitirmiş olsa da ben Yverdon'a karşı gol bulacağını düşünüyorum. İki tane gol atarı 1.45. Zaten kazanırına da 1.45 vermişler. Arkadaşlar taraf bahsi almaktansa evin iki tane gol atarına 1.45 değerlendirilebilir. Aynı zamanda da Yverdon'un da ben gol bulmasını bekliyorum. Karşılıklı gol 1.53. Şimdi ev sahibinden iki tane gol bekliyoruz ya. Ben deplasmanın da gol bulmasını bekliyorum. Dolayısıyla üstü veya karşılıklı golü tek başına almayın. İkisini birleştirirse karşılıklı gol var ve üst 1.74 gibi harika bir oran. Bence değerlendirilebilir. Tabi burada ev sahibinin galibiyetini beklediğimden kaynaklı aklımdan geçen skor da 3-1. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar ev sahibi kazanır ve 1.5 üst 1.66. Biraz daha bir tık daha yükseltelim derseniz ev sahibi kazanır ve 2.5 üstü 2.30 gibi bir oran var. Bence ilk hafta için çok güzel bir oran.
Son maçımızda saat 20.15'te. Tabi bu arada bir yere sakın atlatarak izlemeyin. Son maçın dediğime bakmayın. 5.50 oranında kupon vereceğim arkadaşlar. Son maçımızda saat 20.15'te de Strømsgodset Rosenborg maçı. Arkadaşlar son 2 haftadır zaten keyifsiz takımlar. Gol yollarında sıkıntı yaşamıyorlar. <laughs> Gol yemekte de sıkıntı yaşamıyorlar. Defanslarda evlere şenlik. Bence bu maçın da karşılıklı gol ve 2.5 üstü kaçınılmaz olacaktır. Strømsgodset geçen hafta hatırlayacağınız gibi Sarpsborg'u muhteşem 5-2 gibi bir skorla yenmişti. Ondan sonraki haftada Brann'da 1-0 mağlup oldu. Yani düzensiz bir takım. Ne yapacağı belli olmuyor. Bir hafta 5 atıp o bir hafta <laughs> 5 yiyen, bir hafta oldukça keyifli bir maç çıkartıp bir hafta sonra oldukça sıkıcı bir maç çıkartan iki takım karşı karşıya geliyor. Bence bu hafta bize keyifli bir maç izleteceklerdir diye düşünüyorum. Ben bu maçın bir kere karşılıklı gol ve 2.5 üstü kaçınılmaz diyorum. Benim buradaki ana bahsim karşılıklı gol var olacaktır. 1.34 orandan. Tabi <clears throat> şimdi birbirini görüyoruz ya. Taraflardan bir taraf bir taraf iki tane atabilir diye düşünüyorum. Ben bu maçın mutlaka karşılıklı golda kalmayacağını, 2.5 üstü de taşınacağını düşündüğümden kaynaklı karşılıklı gol var ve 2.5 üstü birleştirirseniz tam 1.51 oran yapıyor. En azından oran aldığımıza değiyor. 1.34 veya 1.37 almaktansa %50 %60 daha fazlasını alalım. Çünkü zaten düşük misli oynayacağız. 1.51 bence çok güzel bir oran. Kaçırılmayacak bir oran diye düşünüyorum. Aynı zamanda da maçın 3.5 üstü bile taşınmasını bekliyorum. Bunun da oranı 2.06. Biraz risk alıp şimdi 3.5 üstün önü açıktır. Artı 6'ya kadar gitse 3.5 üst kazandırabilir. Biraz risk alıp 4-5 gola sıkıştırırsak 2.84 gibi bir oran alırız. Aynı zamanda ilk yarısından da gol beklediğim bir maç. Yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar iki tane daha maçım var. Bunlar şu anda bültende açık değil. Eğer açılırsa veya yurt dışından oynayanlar, bizi takip edenler bu maçı da bence alabilirler diye düşünüyorum. Saat 14'te Kulübü PK35 vardır. Eski takipçilerim bilir. Her iki takımı da ben çok yakından takip edip mutlaka maçlarına bahis alıyoruz. İki takımın da birbirine gol atarak maçı 2.5 üste hatta 3.5 üste bile taşımasını bekliyorum. Yurt dışından şu an için açık olmadığı için yurt dışı maalesef açık. Yurt dışındaki arkadaşlar değerlendirebilir. Aynı zamanda da ilk yarısından da gol ve goller beklediğim bir maç. Her iki yarıda da gol olur seçeneği yanıltmayacak bir seçenek olur. Bir diğer maçında yine aynı ligden saat 16'da Kiffen maçı.
Bu maçın da gene karşılıklı gollerle 2.5 üste, hatta 3.5 üste taşınmasını bekliyorum. İlk yarısında da gol bekliyorum arkadaşlar. Her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerseniz yanıltmayacak bir seçenek olur. Şu an için ama nesine de açık değil. Eğer açarlarsa kaçırmayın derim. Açmazlarsa ya canlıdan bakacağız ya da yurt dışından oynayanlar bu maçları bence ana kuponlara bile koyabilirler. 2.5 üst bence çok rahat gelir. 3.5 üst de biraz zorlar. Evet, gelelim 5.50 kuponumuza. Saat 14'teki Utsikten Jönköping maçı arkadaşlar. 3.5 üst. Bir diğeri de saat 16'da Norrköping Degerfors maçı. 1 ve 1.5 üst. Bir diğer maçında saat 20.15'te Strømsgodset Rosenborg maçı. Karşılıklı gol var ve 2.5 üst. Tam 5.47 oran yapar. 5.50 oran diyelim yuvarlak. 5.50 oranda bu bizim YouTube kuponumuz olsun. Bunları biraz daha sadeleştirelim. Ana bahis ve kale maçımı da nerede vereceğim? Tabii ki ücretsiz Telegram grubunda vereceğim. Oraya da mutlaka gelin. Oraya da bunların daha ideallerini, daha garantilerini vererek ilerlemeye çalışacağız. Telegram grubumuzu tekrar hatırlatayım. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram'da taratırsanız beni bulursunuz. Zaten linkini de yorumların altına sabitleyeceğim. Oraya mutlaka mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Bu maçların biraz daha sadesi, biraz daha garantisiyle kuponlaştıracağız. Kanalımız daha yeni. Abone sayımız az. Beni abone olarak deyin. Çok zor değil arkadaşlar. Orada abone ol tuşu var. Ona tıklayacaksınız. Bir de sağ tarafta bir zil işareti var. Ona tıklayacaksınız ki bir dahaki videolardan haberdar olabilirsiniz diye. Aynı zamanda kanalıma çıkmadan önce de bir beğeni, bir de nokta da olsa bir yorum bırakırsanız harika olur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şans.